A von, kako ide ono, uh, Henzane. Ja. Moj francuski je isto loš kao i turski.
Fransızcam Türkçem kadar kötü.
<laughs> Zaboravio sam, zaboravio sam, ali eh, drago mi je da, da nam dolazite.
Unuttum Fransızcayı. E, buralara geldiğinizi ve buraları ziyaret ettiğiniz e, bizler için çok önemli ve teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Žao mi je što se Mirza naljutio, ali meni je drago što ste jutros čekali malo pred tunelom.
Mirza'nın biraz kızdığına üzüldüm ama e, o kapının orada beklediğinize biraz da sevindim.
Znate li koliko su ljudi čekali ovdje da uđu u tunel, da prođu kroz tunel u ratu?
Savaş esnasında insanların bu tünelden geçebilmek için e, tünel kapısında ne kadar çok beklettiğini biliyor musunuz?
Znali su čekati po dvadeset četiri sata.
yirmi dört sene boyunca beklemişlerdir ancak tünele girebilmek için.
Ja, i evo malo ratne situacije.
Ve biraz savaş durumu gibi bir şey oldu biz sizin için de.
Vi ovih dana bezbeli vaša duša krvari zbog Gaze
Son günlerdir e, sizlerin de bizim de canımız e, yanıyor Gazze için.
i svi mi osjećamo tu bol.
Ve hepimiz o acıyı hissediyoruz.
Ali mi smo ovdje u Sarajevu četiri godine imali Gazu.
Yalnız biz burada dört sene boyunca Gazze'nin kaderini biz burada yaşadık.
I zamislite kada vas okruže, kao što su njih okružili,
Bir hayal edin, Gazze'nin etrafı kapatıldığı gibi bizler de burada kapattırıldık.
kada svaki dan u prosjeku tristo dvadeset granata ispale,
Her gün ortalamada şehrimize atılan üç yüz yirmi dokuz bomba sayısı var. Havan topu mermisi.
kada svaki dan ubiju desetak civila i po dvoje, troje djece,
Ve günlerdir e, her gün böyle en az on sivilin katledildiği e, söz konusu.
a kada svaki dan rane oko pedeset ljudi.
Ve e, elli kişiden fazla her gün yaralanıyor Saraybosna.
Jer ovo sam malo poredao statistiku, ubijeno je jedanaest i pol hiljada ljudi, hiljadu šesto jedno dijete i pet, pedeset šest hiljada ljudi ranjeno.
Burada biraz istatistik sayı rakamlardan bahsettim. Çünkü Saraybosna'da bu kuşatma sürecinde bakın dört sene içerisinde on bir bin beş yüz kırk bir sivil öldürülüyor. Sivil, sizler bizler gibi. Saraybosnalı vatandaş, elinde silah olmayan, savaşa girmeyen, evinde oturmuş, bahçesinde, sokakta yürümüş, keskin nişancılar tarafından vurulmuş, bombardıman sırasında hayatını kaybetmiş on bir bin beş yüz kırk bir sivili var. O sayıdan bin altı yüz bir tanesi çocuk sayısı ve bunun yanında elli altı bin kişi burada bu bombardıman sırasında yaralanıyor.
Svi ljudi koji su bili u ovom obruču su bili osuđenici na smrt i čekali su svoj red na svoj metak.
Kuşatma içinde kalan Saraybosna'daki bütün Bosnalı halkı e, ölüme e, terk edilmiş olmuş ve e, bu şekilde herkes kendi ölümünü beklemiş burada.
Evo gdje je pogodio snajper.
Bakın burada sniperin girdiği nokta.
Ovdje je bila operacija ruke, ima osamnaest konaca na leđa.
Arkada e, ameliyat geçirmiş.
Ima petnaest konaca na leđa.
Arkada on beş tane şey var böyle giriş çıkış nokta.
Ulazna, izlazna rana i tri konca na leđa, šivine su bez anestezije, meni
Buradaki ameliyat anestetik olmadan yapıldı.
Nije boljelo.
Yani acımadı.
Uyuşturuyorlar. Canlı canlı.
Tada sam bio mladić, imao sam dvadeset dvije godine.
Çünkü o zaman gençtim. yirmi iki yaşındaydım.
Školovan sam da liječim ljudske duše, da budem hodža,
Aslında ben e, insanların ruhlarıyla ilgilendirilecek bir eğitimi aldım. Ben benim görevim imam.
ali morao sam uzeti pušku i uzimati ljudske duše.
Fakat silahı alıp insanların canlarını yakmak zorunda kaldım.
Sa dvadeset, sa dvadeset tri godine bio sam komandant bataljona.
Silahı alıp. yirmi üç yaşında e, olduğumda e, binbaşı oldum.
Imali smo priliku da dostojanstveno branimo Bosnu i Hercegovinu.
Bosna Hersek'i onurlu bir şekilde burada korumak e, bize kaldı.
Znate čime se ponosimo?
Yani neyle gururlandırdığımızı biliyor musunuz?
Nismo vraćali istom mjerom.
Biz e, aynı şekilde onlara cevap vermiyorduk.
Nismo rušili crkve,
Biz kiliseleri yıkmadık.
nismo ubijali civile, nismo silovali žene
Biz sivilleri yakmadık. Biz bayanlara tecavüze uğratmadık.
i nismo ubijali djecu.
Biz de çocukları öldürmedik.
I zaista, evo, stojim pred vama ponosno kao pripadnik armije Republike Bosne i Hercegovine.
Bosna Hersek e, ordusu üyesi olarak burada sizlerin önünüzde onurlu bir şekilde durabiliyorum.
A znate šta nam je bilo najteže u ovom obruču devedeset druge godine?
Fakat bizim ağrımıza en gelen e, neydi biliyor musunuz burada kalan insanlar için?
Nije ništa od ovoga što sam pobrojio.
Bu az önce saydıklarımın hepsi değil.
Najteži osjećaj je bio da smo napušteni, da smo sami.
Yani burada içimizdeki e, en ağır duygu e, dünyadan, dünya bizden vazgeçti, biz de burada yalnız bırakıldık düşüncesi.
Evropa nam je uvela embargo na oružje.
Bütün Avrupa ve Birleşmiş Milletler Bosna Hersek'e silah embargosunu uyguladı.
Muslimanski svijet posmatrao ko što danas posmatra Palestinu.
İslam dünyası Filistin'deki olayları seyrettiği gibi seyretmişti.
Turska u to doba nije bila jaka država da nam pomogne.
Türkiye o tarihte güçlü bir devlet değil. Bahsettiğimiz sene doksan iki.
I prvi put kad sam izašao ovdje na Igman,
Ben de ilk defa şehirden çıkıp İgman Dağları'na vardığımda ki burası da Bosna Hersek ordusunun kontrolü altında olan bölge, kırmızı çizgiler ise Sırpların kontrolü altında tuttuğu.
susreo sam jednu malu skupinu momaka iz Turske.
İgman Dağları'na çıktığım zaman e, burası apayrı bir dünyaydı bizim için. Ve buralarda e, on tane gençlik genç e, gruba e, rastladım.
Bilo ih je desetak.
Onlar on kişiydi sadece ve Türkiye'den gelmişler. Türk genç grubu.
Vojnički nisu značili puno,
Askeri açısından bakarsan herhangi bir şey ifade etmez. O asker ne yapabilir yani?
ali, ali psihološki
Fakat psikolojik olarak
kao da je došao cijeli svijet da nam pomogne.
sanki bütün dünya gelmiş bize yardıma koşmaya.
Oni su nam ispričali kako se turski narod organizira, kako žene skidaju miljuše, prstenje s ruku da nam pomognu.
Bu on tane genç bize e, Türk insanlarının nasıl organize olduğunu, Bosna'ya ne kadar yardıma koştuğunu, işte Anadolu e, kadınlarının e, küpelerini, bileziklerini Bosna için bağışladığını bizle, bizlere anlatmışlar.
I mi to nismo zaboravili.
Biz de onu asla unutmadık burada.
I zahvalni smo turskom narodu.
Ve her zaman Türk halkına minnettarız.
A među tim momcima bio jedan mali Hakan, imao je devetnaest godina kad je došao.
Bu gençlerin arasında e, Hakan isimli bir çocuk vardı, on dokuz yaşındaydı.
Bio je mali, ja bi se šalio s njim, uzeo bi ga pod pazuhu, na rame kad bi se ono hrvali vojnički.
Küçük bir çocuktu böyle. E, alırdım sırtımdan böyle taşıyordum onu. O kadar hafifti yani.
Brzo je naučio bosanski jezik.
Ama Boşnakçayı hızlı bir şekilde kaptı.
Išao bi po kućama, s nanama bi pričao, razgovarao.
Evleri böyle tek tek dolaşırdı, kapıya çalardı. E, bizim e, nenelerimizle, hatunlarımızla oturur, muhabbet, sohbet ederdi.
I, i jedan dan ovdje blizu Ilidže stao je na minu i izgubio je nogu.
Bir gün Hakan bir operasyon esnasında burada bir mayına basıyor ve e, orada ayağını kaybediyor.
Operisan je i kad sam otišao u bolnicu da ga obiđem, kad me vidio na vratima, počeo naglas da plače, da
Hakan'ı hemen hastaneye elbette e, götürmüşler, kaldırmışlar. Sonra ameliyatı gerçekleştirildi. Orada ayağını kaybetti. E, ben de hastaneye ziyarete gittiğimde Hakan'ı görür görmez Hakan ağlamaya başlar.
Mislio sam da ga boli, polako, Hakan, proće bol.
Hakan'ı sakinleştirmeye çalıştım. Ee, burada işte iyi olacak, e, yani bunlar geçecek e, vesaire. Ama hiç durmadan ağlıyordu Hakan.
Napadnem ljekare da mu daju što jaču anesteziju, da ga smiri.
Doktorlara bağırdım, lütfen yani anestetik verin, şey yapın, yani acıları var.
Kaže ljekar, mi smo dali sve što imamo.
Ama doktor diyor ki yani biz elimizde var olanların hepsini verdik.
Kad sam ga smirio, kaže, Hakan, ne plačem ja što me boli,
Yalnız Hakan sustuğunda e, Hakan dedi ki ya Harun, ben burada acılarımdan ağlamıyorum dedi bana.
nego zato što nisam dobar musliman i što me Allah nije uzeo kao šehida.
Harun, ben iyi Müslüman değilim. Allah beni şehadetimi kabul etmek istemedi burada. Ben iyi Müslüman değilim.
Ja sam znao tada da mi ne možemo izgubiti ovaj rat.
Ben burada anladım ki biz bu savaşı asla kaybetmeyiz.
Iskoristili smo te momke da kod naših momaka podignemo moral i vjeru.
Hakan gibileri biz burada gençlerimize, gençlerimize örnek göstererek dini imanıyla bu savaşın içine girmeleri gerektiğini anladık.
I zaista za vrlo kratko vrijeme glavno naše oružje je postao tekbir.
Ve inanın kısa zamanı içerisinde bizim buradaki tek olan en iyi silahımız tekbir oldu burada.
Ja ću vam pustiti par videa.
Ben sizlere birkaç video göstermeye çalışacağım burada.